Stratosfere ulaşan ilk insan dünyanın şekliyle ilgili ne söyledi? Kenarları aşağıya doğru dönmüş düz bir diske benziyordu. Doktor Auguste Piccard, 1931. Bu videomuzda bahsedeceğimiz konu çok önemli. Uzay, Uluslararası Uzay İstasyonu ve su üçlüsü ile alakalı. Ben Nuray Atasever Özelçi. Ersan Juan paylaşımları için sizlerleyim. Uzay istasyonunda suyla boğulan astronotu duymuş muydunuz? Dikkatle izleyiniz. Bir adam bugüne kadar bir insanoğlunun gidebileceği en uç noktalara ulaşır.
When a man reaches the edge, after he goes as far as any man can possibly go,
Yapbozun parçalarını birleştirdiğinizde dünya çok çok farklı görünür. Noktaları birleştirin. Sistemin topluma yapmak istediği asıl şey, insanları noktalara odaklamaktır. Kişisel noktalara. Din, aile, iş, futbol takımları ve benzeri şeyler. Amaç insanları sürekli olarak şaşırtmak ve şaşkın tutmak. Bu sayede nerede olduğumuzu, kim olduğumuzu unutacak, hatta gerçekliğin ne olduğunu bile bilmeyecek hale geleceğiz. Ancak noktaları başka hiçbir şeye bağlı kalmadan birleştirdiğinizde, ki pek çok nokta var, neler olacağını bugün göreceğiz. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder ve bir anda bir resim ortaya çıkar. Rus Uzay Ajansı, Uluslararası Uzay İstasyonu dışında bir deniz planktonu olduğunu iddia ediyor. Bu da ne demek? İtartas'ta yayınlanan bir rapora göre bir Rus ISS görev amiri, aydınlanan yüzeyde bir deniz planktonu izleri ve mikroskobik parçacıklar keşfettik. Bu çalışmalara devam edilmesi gerek. Rapor, uzayda hayat olabileceğini ispatlayan bu buluşun uzun süren bir çalışma sonrası gerçekleştiğini iddia ediyor.
Bu keşif iki Rus kozmonotun ISS üzerindeyken istasyonun aydınlatıcılarını temizlediği esnada ortaya çıkmış. Pencerenin uzay dilindeki adı aydınlatıcıdır. Söylenene göre astronotlar bu planktonu aydınlatıcıların üzerinde biriken toz tortusunu giderdiği esnada keşfetmişler. Devlete ait bir internet kanalı olan RT-TV bu haberi onaylamış, çalışmaların bir sonucu olarak görmüştü. Plankton, ISS'in Kazakistan'da bulunan fırlatma merkezlerine doğal bir şey gibi gelmeyince, geçerli teori bu planktonun yörünge içerisine hava akımı sayesinde okyanus yüzeyinden sıçramış olabileceği oldu. Eğer bu size sıra dışı geldiyse hiç üzülmeyin. Çünkü NASA da bu durumdan birazcık şüpheli. Bir NASA yetkilisi Space.com'a ajansın bu keşiften habersiz olduğunu, ayrıca Rus astronotların camı temizlerken bir plankton keşfetmeyi düşünmeyeceklerini söyledi. Asıl amaçları pencereler gibi görüş açısını sağlayan yerlerin temizliğini ve bakımını sağlamaktı. Bu amaçla numuneler topluyorlardı. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Kerry kaskının içinde su olduğunu söylüyordu. Birkaç dakika önce fark etmişti. Yaklaşık 8 santim çapında. Kaskın göz seviyesine denk gelen kısmında birikmişti. Kaskının arkasına biraz bastırdı. Onu izliyordum. Ve hiçbir travmatik durum yoktu. İsterseniz kendisine bağlanıp durumu öğrenin. Kerry, seni hatırladığım zamanlardan çok daha iyi görünüyorsun dostum. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Ölümcül bir durum, bir astronotun uzay yürüyüşünü yarıda kesmesine sebep oldu. Uzayda karşılaştığı bir ekipman arızası onu neredeyse boğacaktı. Üstelik kendi giysisinin içinde. Gerçekten inanılmaz bir hikaye. Tracy bizlere konu hakkında Los Angeles'tan detaylı bilgi aktaracak. Evet, artık hepimiz biliyoruz ki uzay yürüyüşü eğer o civarlardaysanız gayet rutin bir şey. Her astronot kapsülünü veya istasyonunu terk ettiği zaman giysilerinde ufacık bir delik dahi açılsa bunun ani ölümle sonuçlanacağını çok iyi bilir. İtalyan astronot Luca Parmitano 6,5 saatlik uzay yürüyüşü görevini üstlenmişti. Yürüyüşe başladıktan 1,5 saat sonra ellerinin arkasında ve sonra da kafasının arkasında durmadan artan su birikintisi olduğunu fark etti. Sorunun ne olduğunu anlamaya çalışırken bakın neler söylemiş. Ter veya idrar olmadıkça suitimin içerisinde böyle bir su birikintisi oluşmasına imkan yok. Terlemiş olabileceğimi düşündüm ama en fazla ne kadar terleyebilirdim ki? Kafam tamamen ıslanmıştı ve sıvının devamlı arttığını hissediyordum.
Evet, yani insan ne kadar terleyebilir? Sıvının sürekli arttığından da emin olduğunu söylüyor. Gözlerine, burnuna ve ağzına kadar gelmiş. Ayrıca zaten sıfır yerçekimli bir ortamda suyun havada bir baloncuk gibi asılı kalması gerekirdi. Sanıyorum kapsülüne veya istasyonuna geri dönemeyecek bir yerdeydi ve kaskını da çıkaramazdı. Onu içeri çekmeleri tam 24 dakika sürmüş. Kafasındaki kaskı çıkarmaları ise ekstradan 11 dakikalarını almış. NASA bu kadar sürede boğulmuş olacağını düşünürken astronotumuz bu süreçte çok sakin kalmayı başarmış. Dinliyoruz. Bir akvaryumda olmak gibi bir şey bu. Kafanızın yuvarlak bir akvaryumun içinde olduğunu ve yürümeye çalıştığınızı düşünün. Kesinlikle sakin kalamayacağınız bir durum bu. Bu tehlikeli anda harika bir iş çıkardı ve sakin kaldı. İstasyonuna dönmeyi başardı. Kaskının içine bir galon su nereden geldi? Bu sıvı soğutma sisteminden mi oluştu yoksa içme sisteminden mi sızdı? Tahmin ettiğin gibi Marta, NASA başkalarını da uzaya gönderebilmek için bunu derhal anlamak ve açığa kavuşturmak istiyor. Aynı şeyin bir kez daha yaşanmasını arzu etmezler. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam ediyor. Şu anda Texas Houston'da NASA'nın su batmama laboratuvarı yani NBL'de bulunuyorum ve yanımda Chris Hall var. Kendisi dalış operasyonu uzmanı bir eğitmen. Chris, bana buranın ne olduğunu, ne için olduğunu biraz anlatır mısın? Dev bir yüzme havuzu gibi ama böyle bir yüzme havuzunu daha önce görmedik. Evet, aynen öyle. Bu dev bir yüzme havuzu. Ama farkı şu. Biz burada astronotları eğitiyoruz. Dünya atmosferi dışına çıktıklarında uzay yürüyüşleri sırasında yapmaları gerekenleri uygulamalı olarak öğretiyoruz. Uzaya gitmeden önce yapmaları gereken şey giysilerini giyip burada bizimle testlere katılmak ve kendilerine söylenenleri yapmayı başarmaktır. Bir uzay aracının içerisinde dünyadan dışarı çıkma emrini aldıklarında giysinin nasıl kullanılacağını, görevlerini vesaire her şeyi zaten biliyor durumdadırlar. Ve bunları uzaya gönderilmeden önce havuzun içerisinde 10-20 defa tekrarlamaları gerekiyor. Yani astronotlar burada su altı için özel olan giysilerini giyiyorlar ve uzay mekiklerini, ISS'lerini tamir etmeyi veya başka modüllerde çalışmalar yapmayı simüle ediyorlar, öyle mi? Giysi ISS istasyonunda giydikleriyle tamamen aynı. Evet, suda önlem almak için tabii ki birkaç farklılık var. Göbek bağı dediğimiz gereci kullanıyoruz mesela. Uzayda göğüslerinde bir bilgisayar bulunuyor. Burada farklı bir model kullanılıyor. Konuya göre üzerlerine süngerler veya ağırlıklar yerleştiriyoruz. Ama her bir suite o astronot için özel olarak hazırlanıyor. Bilirsiniz ki giysi üzerinize oturmazsa sorunlar yaşanabilir. Bu adamlar uzayda bu giysilerin içinde 8-10 saat geçirecekler sonuçta. Bizim havuzumuzda da 6 saat pratik yapabiliyorlar.
Suyun altında sıfır yerçekimini nasıl sağlayabiliyorsunuz? Bunu nasıl simüle ediyorsunuz? 3 boyutlu erişimimiz var. Yukarı, aşağı, sağa, sola, her yöne hareket edebilme imkanları oluyor. Baş aşağı bile durabilirler. Şu an için simüle edebileceğimiz en iyi şekil budur. MBL ilk kurulduğunda yapay uzay mekikleriniz, maket uzay istasyonu modelleriniz vardı. Ama artık ISS modüllerinin maketlerine de sahipsiniz. Bu maketlerin ne olduğunu ve nasıl işlediğini anlatır mısınız? Havuzda görmüş olduğunuz maketler gerçeğiyle birebir olarak tasarlanmışlar. Sadece kullanılan materyali farklı. Sonuçta suya dayanıklı olmalılar. Elektrikle ilgili herhangi bir şeye ihtiyacımız olmaması gerekiyor. Enerjiyi içeriden değil dışarıdan sağlıyoruz. Her parçası raylı sistem şeklinde, sürgülü, her sürgü ve ray olması gerektiği yerde. Yeri geldiğinde sürgüleri 98 kere çevirmeleri gerekecek. Bunu suyun altında yapabilirsek uzay ortamında da yapabiliriz. Japon modüllerinin simülasyonları da var galiba. Evet, şu uzak köşede Japon bölümümüz var. Japon paleti dediğimiz. Columbus Avrupa bölümünü, Lab ise Amerika bölümünü temsil ediyor. Yani burada uluslararası bir uzay istasyonumuz var. Rusların da kendine ait bölümü var. Rusların kendilerine ait MBL gibi bir yerleri var mı? Evet var. Ama çok daha küçük bir havuz. Bunun yanına yaklaşamaz ama evet, kendi antrenmanlarını orada yapıyorlar. Kendi giysileri de var. Onların giysileri bizimkilerden farklı. Orlon denen suitleri kullanıyorlar. Uzayda da bunları giyiyorlar. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Şimdi sırada alevlenme dağılımı aşamasındaki birkaç görsel var. TSS dağılım aktivitesi içerisindeyiz şu anda. İlk hedefimiz tabii ki alevlenmenin amacını ve uyduyu yörüngesel yapıya fırlatış aşamasını gözlemlemek olacak. Bu hızlandırılmış bir video. Normalde bu aşama 12 dakika kadar sürüyor. Alevleme sistemi inanılmaz bir mühendislik dehası. Burada TSS'in tam gövdesinden geçen tüm aksamı görebiliyoruz. Temel olarak şu anda burada 4 kıdemli ve 3 acemi elemanımız var. Burada yaşanabilecek herhangi bir kazaya engel olmak için gerekli önlemlerimizi aldık. Uçuş öncesi için endişeli değiliz. Çünkü kendimizden eminiz. Yaşanabilecek sorunları yaşamamak adına uçuş öncesinin çok fazla testini yaptık.
Görsel alabiliyor muyuz? Franklin, şu anda ekranımızda uzunca bir hat ve yıldızımsı şeylerin dolaştığını görüyoruz.
Franklin, we see a long line, a couple of star-like things, and a lot of.
Yıldızımsı mı dedi o? Franklin, şu anda ekranımızda uzunca bir hat ve yıldızımsı şeylerin dolaştığını görüyoruz.
We see a long line, in the foreground. Line,
Ön planda da yüzen birçok şey var.
and a lot of things swimming in the foreground.
Ön planda yüzen pek çok şey.
And a lot of things swimming in the foreground.
Ön planda yüzen pek çok şey var.
Can you describe
Yüzmek mi?
what you're seeing?
Well, the long line is a tether, and there's a little bit of debris that kind of flies with us, and it's illuminated by the sun at low angle.
Öyleyse bu su olsa gerek. Gördüğünüz şeyi tarif edebilir misiniz?
So there's a lot of stray light, and it's getting washed out quickly, but Claude is trying to do a quick, good job catching the tether.
Ortada uzun bir çizgi var. Sanki bizimle birlikte uçuyormuş gibi bir çember görünüyor. Güneş tarafından düşük açılarda aydınlanıyor. Hemen ortadan kayboluyor ama ekibimiz kameraları hızlı şekilde kullanarak onları yakalamayı başarıyor.
Trying to get a much better view, a lot more contrast visible. And how wide does that tether appear to be?
Houston çok daha iyi bir açı yakaladı.
It seems to resemble a much wider strand than we'd expect.
Daha kontrastlı ve görüşlü bir açı bu.
Can you describe which way the satellite is visible on that strand?
Şu nesnelerin uzayda nasıl yüzdüğüne bakın.
Satellite now
Düşündüğümüzden çok daha fazla dayanıklılık gösterdi.
100 nautical miles.
Uydunun hangi yöne doğru hareket edebileceğini buradan algılıyoruz. Uydu şu anda 100 deniz mili uzaklığında.
Okay, Claude.
Daha da iyi odaklanabilirdi ama şu anda bu mümkün değil. Pekala Clatton, teşekkürler. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Görev kumandanı ağzından kaçırdı. Astronotların gemiden çıktıktan sonra suyun içine girdiklerini söyledi. Havada yüzen baloncukları görebiliyoruz. Yavaşlatılmış şekilde tekrar izleyin. Baloncuk astronottan uzaklaştıkça hızını arttırıyor. Sıfır yer çekiminde bu mümkün mü? Çin bayrağı su altındaymış gibi hareket ediyor. Bu açıkça uzay değil. Akan su onu bu şekilde sallandırıyor. Astronotlar neden kendilerini bırakmıyorlar?
Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Eşsiz tecrübe, bunu bu şekilde anlatmamız en doğrusu. Bir tek şey düşünüyorsunuz, dışarıda olduğunuzu. Bu tip antrenmanlarımızı yaptığımız yer olan MBL'deki gibi hissettiriyor. Suya batmama laboratuvarı. Houston'da Johnson Uzay Merkezi'ndeki devasa yüzme havuzundan bahsediyorum. Oradaydık. Her şey aynı o havuzdaki gibi işledi. Ama uzayda tabii ki daha büyük bir alan, gün batımları, gün doğumları var. Bunlar görüşünüzü engelliyor. Yani farklı olan tek şey görüş açısı. İşinizi yapmaya çalışırken bu durum nefesinizi kesebiliyor. Dünyanın dönüşünü uzaktan izlemek inanılmaz bir şey. Uzay yürüyüşleri hakkında konuşmuştuk ancak buna yürüyüş değil de uzay yüzüşü desek daha doğru olur sanırım. Yani yürüme diye bir şey yok orada. Size en iyi şekilde şöyle anlatayım. Korumalı bir giysinin içerisinde scuba diving yaptığınızı hayal edin.
And the Wide Field Planetary Camera 2 is clear of the structure of the telescope, and now Foisto will be maneuvered by
İşte uzay yüzüşü tam olarak böyle bir his. Beyaz alan gezegensel kamera. Teleskobun yapısını ve yaptığı manevrayı görüntülüyor. Evet, astronotlar gördüklerinin antrenman havuzundakinden çok daha farklı olduğunu söylüyorlar. Benim gördüğüm şey ise iki siyah dikdörtgen ve tam ortalarında beyaz noktalar var. Tam olarak gördüğümün ne olduğunu açıklamakta zorlanıyorum. Bir havuz gibi sanki burası. Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder. Bütün şu gürültüyü bir dinleyin ve bana bunun 400 kilometre yukarılarda bir yerde ses moleküllerinin hiçbir şekilde işlev görüp ses üretemeyeceği bir uzay vakumunda çekilmiş olduğunu söyleyin. Hatırlayın, 400 kilometre yükseklik diyorlardı. 2500 Celsius. İşte bakın yine o hava baloncuklarını görüyoruz. Bir veya iki tane değil, milyonlarca. Bunu nasıl açığa çıkaracağım <laughs> bilemiyorum. Uzay enkazı. Buna inanmak için kör olmak gerekir.
Şuna bakın, çok fazla baloncuk, daha fazla baloncuk. Eric Dubay'in baloncuklar hakkındaki videosunu gördüğüm zaman belki birkaç tane oluşuyordur diye düşündüm. Ama NASA'dan, Çin'den, Rusya'dan, hangisinden olursa olsun yayınlanan tüm videoların hangisini izlerseniz izleyin, bu hava baloncuklarını görüyorsunuz. Bu arada bu kumaş da uzay vakumundan korunmak için gayet iyiymiş. Burada bir kask ve eldiven testi yapılıyor. Komik olan şey, testin içlerinde su birikmiş mi diye yapılıyor olması. Uzay vakum ortamında kesinlikle su bulunmaması gerekmez mi? Noktaları birleştirdiğinizde ışık yanmaya devam eder ve bir anda bir resim ortaya çıkar. Ya dünya düzse ve üzerinde bir kubbe varsa? Çoğunluk her zaman yanılıyordur ve şaşırtıcı şekilde tarih dediğimiz şeye de göz attığımız zaman bu kesinlikle ortada. Bunlara meydan okuyan her zaman insanlardı. Yaşadığımız dünyanın doğasını algılayışımızı geliştirmeye ve ilerletmeye yardımcı oldular. Birkaç yüzyıl önce o zamanlar her şeyi bilenler olarak adlandırılan, günümüzdeki din ve bilim adamlarına denk düşen kişiler, dünyanın düz olduğunu ve çok fazla ilerlenirse uçurumdan aşağı düşülebileceğini söylediği için bütün insanlar buna inanmıştı. Yuvarlak olduğunu söyleyenler hapse atıldı, kötülendi. Daha sonra dünyanın yuvarlak olabileceği fikri kanıtlarla ortaya konmaya başlayınca artık yeni norm bu oldu ve şu anda düz olduğunu söyleyenlerle buna inandıkları için dalga geçiliyor. Artık her şey çok açık. Uzay yoktur. Muhtemelen sudan oluşur. Dünya düzdür ve üzeri suyla çevrilidir.
Ya da dünya düzdür. Bu kadar. Ben Nuray Atasever Özelçi. Ersan Juan paylaşımlarının devam edebilmesi için lütfen videolarımızı sosyal medyada paylaşınız ve kanalımıza abone olunuz.